Bugün sizlere farklı bir sistem tanıtacağım. Yapmış olduğum ışıklı sindirim sistemini tanıtacağım. Ee, neden böyle bir çalışma yaptık? Sindirim sistemini öğrencilerimize daha heyecanlı, e, farklı bir yöntem anlatalım diye böyle bir çalışma yaptım. Ee, sindirim sistemi e, kaç tane? on tane e, organdan oluşuyor. Burada ağızdan başlayaraktan yutak, işte yemek borusu, mide, kalın bağırsak, ince bağırsak, anüs, karaciğer, safrakesesi, pankreastan oluşuyor. Biz bunlara ışıklandıraraktan e, farklı bir çalışmamız oldu. Şimdi çalışmamız nasıl çalışıyor bir bakalım. İlk başta ağızdan başlıyorum. Gördüğünüz gibi ağız düğmesine bastığım zaman ana ağız kısmı yanıyor. Yutak dediğim zaman yutak yanıyor. Mide, e, kalın bağırsak, ince bağırsak, anüs, karaciğer, pankreas ve safrakesesi. Gördüğünüz gibi tek tek buradan düğmelerle ilgili organı aydınlatabiliyoruz. İsterseniz hepsini bir yakalım. Nasıl bakalım görünecek. Gördüğünüz gibi e, gayet canlı bir şekilde güzel bir görüntü çıkıyor. Fakat telefonlarda biraz e, görüntüler buzlanma oluyor yansımadan dolayı. Ama e, gerçek ortamda çok hoş, güzel bir görüntü veriyor. Sistemi e, nasıl yaptım onu da anlatayım. E, sistem otuz beş eni elli santimetrede uzunluğu var. E, sistemi ilk başta kitaplardan ve internetten araştırdığımda sindirim sistemi organlarını e, çok yüksek çözünürlükte resim bulamadım. E, bu yüzden kendim e, Corel Draw'da çizerekten ölçülendirmemi yaptım. Bu şekilde istediğim şekilde e, ebatlarda ayarladım resmimi. E, çalışmamı Copy Center'larda dijital folyo bastırdım. E, bunun altına da folyomu da e, plexiglass dediğimiz tabelacılarda bulunan cam gibi bir malzeme var, plastik. Onun üzerine yapıştırdım. Onun altına da e, köpük dediğimiz yine aynı tabelacılarda bulunan e, o malzemeden e, köpüğe benzer bir yumuşak bir malzeme var. Ondan kullandım. Dolayısıyla bunun üzerine çizdikten sonra köpüğün bu e, sindirim sistemi organlarının olduğu bölgeleri e, oy, oydum ve oraları led döşedim. Ledleri de buradaki düğmelere bağlayaraktan aydınlatmayı gerçekleştirdim. En altına da e, on sekiz milimlik suntayla sunta koydum. Suntayı neden koyduğumuz e, sorarsanız buradaki düğmelerin biraz boyu uzun. Burada on tane düğme kullandık. Dolayısıyla e, Düğmelerin alt kısımlarını gizledik ve hem malzemeye de bir ağırlık verdik. Sistemimiz iki kiloya yakın. Yani ilkokul ve ortaokul öğrencileri çok rahat taşıyabilecekleri bir ağırlıkta. O yönden de bir sıkıntısı yok. Bildiğiniz gibi L E D'ler on iki voltla çalıştığı için biz de burada on iki voltluk bir adaptör kullandık. Adaptörümüzü istediğiniz yerden, elektronik malzeme satan yerlerden de alabilirsiniz. Bunu alırken fişin karşılığını da almanız lazım ki buraya elektrik verebilelim sistemimize. Sistem bu şekilde çalışıyor. Gayet anlaşılır, net, güzel bir çalışmamız oldu. Dileyen arkadaşlara, isteyenlere e, mail atarlarsa, maillerine belirtirlerse ölç-, istediği ölçülerde bunların çizimlerini yüksek çözünürlükte ulaştırabilirim. E, şimdilik çalışmamız böyle. Diğer çalışmalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.